No estamos al completo porque hoy vuelve Denswil, pero los jugadores nuevos están desde el lunes con nosotros, hemos trabajado bien y bueno, creo que estamos preparados para un partido importante como es el de Beşiktaş.
Hafta boyunca sizin de bildiğiniz gibi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Bu süreç boyunca da milli takımda olan, milli takımdan dönen oyuncularımız da oldu yine. Henüz tamamlanmadık belki, şu an Denswil aramıza katılacak. O da bugün dönüyor, o da bizimle beraber olacak. Onu da döndükten sonra yeni arkadaşlarımızla birlikte tamamlanmış olacağız biz de. Pazartesi gününden itibaren oyuncularımızın birçoğu bizimleydi. Dolayısıyla hafta boyunca iyi bir çalışma fırsatı da bulduk. İyi hazırlandık. Beşiktaş maçını bekliyoruz. Tam olarak hazır olduğumuzu söyleyebilirim Beşiktaş maçına.
Yo pienso, sí, creo que con Umut hemos completado la plantilla. También hoy se incorporó Ognjen Bakic, que estamos mirando si encontramos algún equipo
Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi uzun süredir takım idmanlarından ayrı olduğu için tabii ki şu an onun için bir süreç devam ediyor. Geldiğinden beri 3 idman bizimle beraber oldu ama dünkü son idmandan sonra ufak bir rahatsızlık hissetti. Dolayısıyla o şu an çalışmaları bireysel devam ediyor. Ama durumuna, gelişimine, nasıl hissettiğine bakacağız ve pazar günü bizimle beraber olabilecek mi olamayacak mı göreceğiz hep birlikte.
De Trabzonspor y esperamos que junto con ellos, pero también con los jugadores que ya estos primeros partidos han jugado, pues podamos obtener nuestros objetivos.
Tabii ki ben de çok mutluyum. Hep beraber oyuncuları aramıza katabildiğimiz için, bu kadar önemli isimleri, önemli oyuncuları aramıza katabildiğimiz ve bu oyuncularla birlikte yine her pozisyon adına, her pozisyonda oynayabilecek 2-3 tane kaliteli, yetenekli oyuncuyu aramıza kattığımız için tabii ki ben de mutluyum. Bütün takım arkadaşlarımız ve herkes gibi. Çünkü bu oyuncularımız Trabzonspor'u seçtiler. Dolayısıyla bizimle beraber olacaklar ve takımımızı eskisinden çok daha güçlü bir hale getireceğiz hep birlikte. Zaten dediğim gibi rekabetle birlikte, zaten ilk aylardaki aramızda olan arkadaşlarımızın da katılımıyla hepsiyle birlikte önemli bir rekabet yaratacağız ve önemli işler çıkaracağız diye düşünüyorum ben.
Creo que hemos hecho buen mixto de fichajes, jugadores expertos con mucha, mucha experiencia, con jugadores que han hecho mucho en el fútbol, como Nicolás, como Paul, como Oršić, Joaquín, todos estos jugadores, Berat, que tienen mucha experiencia, y luego algunos jugadores jóvenes muy interesantes como Mehmet, como Göktan, como Ognjen, como Enis hemos incorporado. Creo que hemos hecho buen trabajo. No ha sido fácil competir con otros equipos que son más poderosos, pero creo que hemos creado un equipo muy competitivo que va a hacer hablar en esta temporada.
Şu açıdan ayrıca mutluluğumu ifade edebilirim. Ben bu seneki transferlerle birlikte iyi bir karışım elde ettiğimizi düşünüyorum takımda. Hem genç oyunculardan hem de uluslararası arenada da önemli işler yapmış, başarmış, önemli isme sahip oyuncuları bir aramıza kattığımızı düşünüyorum. Onlar da birbirlerine, takım arkadaşlarına yardımcı olarak hep beraber seviyelerini üste çekeceklerdir mutlaka. Öncelikle Koita'dan başlayalım. Koita ile alakalı olarak sizin de yine bahsettiğiniz, biz de ona bir takım bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla işlemleri sürüyor sürümlü arayışlar. Şu an görüşmeler devam ediyor. Yine Bakic konusunda da görüşmelerimiz bütün hızıyla sürüyor ama eğer Bakic kalacak olursa bizim için herhangi bir sorun olmayacak zaten. Kendisi gelecek adına yaptığımız bir yatırım kulüp adına. Çünkü bir aylık bir süreçtir idman yapamamıştı o da. Birçok bürokratik problemden dolayı aramıza katamamıştık. Belki bir 10 gün önce aramıza katabilmiş olsaydık, bu bürokratik problemler çıkmamış olsaydı eğer, Balkan ülkelerinde özellikle onunla ilgilenen çok önemli, çok değerli takımlar da vardı. Oralarda
Yine bir dahaki toplantı yine yapalım. Oturalım. Arkadaşlar lütfen sorun. Yine bir dahaki toplantı yine yapalım. Oturalım. Arkadaşlar lütfen sorun.
Yine bir dahaki toplantıda yine oturalım. Arkadaşlar lütfen sorun yoksa sorun. Yine bir dahaki toplantıda yine oturalım. Arkadaşlar lütfen sorun yoksa sorun.